Sayın Gençlik ve Spor Bakanımız Muharrem Kasapoğlu ilimizi ziyaret ettiler. Ve bizim Büyükşehir Belediyesi olarak misafir etmiştik kendilerini. Tabii ilimizde ilçelerimizi, ilçe belediyelerimizi, parti teşkilatımızı ve yatırım yapılacak yerlerde bizzat kendileri yerinde görüp tespit etmek, hangi tür yatırımların nasıl şekilde yapılacağı konusunda da ilgililerde ve yetkililerde gerekli bilgileri aldılar. Valiliğimizi de ziyaret ettiler. Tabii bu süreci önce şöyle bir değerlendirmemiz lazım. Muharrem Kasapoğlu kimdir? Muharrem Kasapoğlu Spor Toto Genel Teşkilat Başkanı iken Malatya'mıza özel hassasiyeti olan ve bize de her konuda destek veren bir bürokrattı. Daha sonra tabii Gençlik ve Spor Bakanı olunca biz kendilerini ziyaret ettiğimizde Malatya'ya ve Malatya insanına karşı çok sevgi ve sempati beslediğini ifade ettiler. Ve bu süreçte de biz kendilerini Ocak ayı meclis toplantımızda oy birliğiyle Fahri Hemşehrilik beratı verilmesini kararlaştırmış olduk. Ve kendileri müteaddit defalar buraya gelme düşüncesiyle program yapmalarına rağmen ancak deprem akabinde pandemi hadisesi, daha sonraki süreçte Ankara'daki bazı etki unsurları Sayın Bakanımızın gelmesini geciktirdi. Ve netice itibariyle geçtiğimiz gün, pazartesi günü Malatya'mızı Bakan Yardımcımızla birlikte ziyaret ederek Malatya'da yapılacak yatırımları da açıkladılar. Tabii bu rakamlar hakikaten şöyle diyeyim, Malatya tarihinde şimdiye kadar toplam kümülatif yapılmış yatırımlarda, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na ait yatırımlarda daha fazla bir yatırım müjdesiyle eli ve kolu dolu olarak Malatya'mıza geldi. Yani bütün ilçelerimize spor tesisi yapılması noktasında, bütün 13 ilçemizin hepsine de ve Malatya'ya yakışır yaraşır kapalı spor salonları yapılması, jimnastik salonları yapılması noktasında burada da uzun bir listemiz var. Bu listeyi de değerlendirdiğimiz zaman hangi ilçemize ne kadar yatırımların şeyine bunu olmazsa siz şey edersiniz, <clears throat> değerlendirme yaparsanız şey açısından yaparsınız.
Bunların içerisinde Battalgazi yapılacak 5000 kişilik şey yoktur. Kapalı spor salonu yoktur. Battalgazi Öğrenci Yurdu'nun yerine yapılacak jimnastik salonu şeyi yoktur. Yimpaş yoktur ve kütüphane yoktur. Bu sadece protokole bağlanmış hizmetler ayrı, artı onlar da yapılacak. Tabi dolayısıyla burada tek tek yazarsanız Kuluncak Gençlik Merkezi, Yeşilyurt Çilesi Mahallesi'ne bir adet sentetik çim yüzeyli futbol sahası, Yeşilyurt'ta yine Çilesi Mahallesi'ne bir adet basketbol, voleybol sahası, 2 adet tenis kortu ve 2 soyunma odalısı yaptırılması. Yine Yeşilyurt'ta Aşağı Bağlar Mahallesi'ne bir adet sentetik çim yüzeyli futbol sahası ile bir adet basketbol, voleybol sahası yapılması. Yeşilyurt'ta futbol sahası yapılması İnönü Mahallesi'ne. Bir adet tenis kortu, 2 adet soyunma odası yapılması. Yine Yeşilyurt Koyunoğlu Mahallesi'ne bir adet basketbol, voleybol sahası yapılması. Şeyh Bayram Mahallesi'ne bir adet sentetik çim yüzeyli futbol sahası yapılması. Yakıca Mahallesi'ne bir adet yarı olimpik yüzme havuzu yaptırılması. Battalgazi ilçemize 2 adet sentetik çim yüzeyi futbol sahası, 2 adet basketbol, voleybol sahası ile 2 adet soyunma odalı tesis yapılması. Göztepe Mahallesi'nin Mevlana Ortaokulu'nun yanına park alanına bir adet yarı olimpik yüzme havuzu yapılması. Hekimhan ilçesine bir adet spor salonu yapılması. Battalgazi ilçesinde bu Battalgazi öğrenci yurduna yapılacak jimnastik salonu ve müştemilatı bunun içinde yoktur. Yine Battalgazi ilçemize 5000 kişilik 4444 artı 506 556 kişilik loca ile beraber toplam 5000 kişilik kapaklı spor salonu bunun içerisinde yoktur. Yine Battalgazi Lise ilçesinde etrafındaki okullara ek spor salonları yapılması yoktur. Yine Battalgazi ilçesindeki kütüphane ve Battalgazi ilçesindeki Yimpaş binasının ayağa kaldırılması ile ilgili çalışmaları buraya zikredilmemiş. Onu da belirtmek istiyorum. <clears throat> Diğer taraftan Pötürge ilçemize, Doğanşehir ilçemize, Yazıhan ilçemize, Doğanyolu ilçemize, Kale ilçemize ve Malatya Valiliğimize yapılan çalışmalarla ilgili, Uluncak ilçemize yapılan çalışmalarla ilgili liste hakikaten yoğun bir liste burada. Bu listenin toplam kümülatif değeriyle de mütenasip olarak daha artı bu biraz evvel saydığım yatırımların Malatya'ya gelmesi. Bu da şunu ifade ediyor. Bu 60-70 sene içerisinde Malatya'ya yapılan toplam Gençlik ve Spor Bakanlığı yatırımlarının ikiye katlanması anlamına gelmektedir. İşte Malatyalı bir bakanın Malatya'ya gelmesinin sonuçlarını bu şekilde ifade etmek istiyorum.
Tahmini.
Biz fahri hemşerilik verdiklerimizin hepsi Malatya'yı çok seven, yetkili ve Etkili insanlar. Aynı zamanda Malatya'ya çok faydası olan insanlar. Ve biz Gençlik ve Spor Bakanlığımıza vermiş olduğumuz hemşerlik beratının yansımasının en güzel örneği şu andaki pazartesi günü açıklamalardır. Ve herkes de dikkat ederseniz işte bakanımız geldi şunu verdi, bakanımız geldi bu müjdeyi verdi, bakanımız geldi bu yatırımı müjdeledi gibi onlarca sıralı listeler ifade ediliyor. Demek ki bazı şeylerin zamanında doğru tespitlerle yapılmasının şehre bir artı katma değerinin olduğunun en temel göstergesi de budur. Kaldı ki hemşerilik beratı böyle para pul isteyen bir şey de değil, netice itibariyle o kişiye böyle bir beratın verilmesi o şehir açısından da bir onurdur, şereftir, gururdur. Bunu isteyen kişi de tabii o şehre göstermiş olduğu muhabbetin en güzel göstergesidir. Dolayısıyla bunları değerlendirirken bu minval içerisinde değerlendirilmesi çok daha uygun olur. Ve netice itibariyle hemşeri olmanın gereğini değerli Gençlik ve Spor Bakanımız Muharrem Kasapoğlu en güzel örneğini işte bu yatırımlarla da göstermiş oldu. Yani Bakan Bey Malatya'yı sevdiğini söylerse, Malatya'ya özel bir hususiyeti olduğunu söylerse bu ne demektir? Yani Malatya'yı ben çok seviyorum demektir. Siz de onun gereğini yerine getireceksiniz anlamındadır. Maç arefesinde Sayın Bakanımızın Malatya'ya gelmesi ve Fahri Hemşerlik Berat'ının Malatya'da alınması gecikmiş olmasına rağmen en azından neticede de yani biz Malatya kamuoyu olarak Malatya sporumuzun özellikle hakem hatalarıyla hep sıkıntıya düşürüldüğünü genel kanı olarak kabul etmişiz. Bu son süreçteki Fenerbahçe maçından da tamamen tescil ederek Türkiye genelindeki spor kamuoyu tarafından da bu şekilde bir algı oluştu. Dolayısıyla bunun da giderilmesi lazımdı. Biz de zaten bu konuda Sayın Bakanımıza Malatya Spor'la ilgili ve Malatya Spor'un uğradığı bu kaderlikle ilgili düşüncelerimizi ifade ettik. Ve Futbol Federasyonu'na da bunu biz ilettik. Ayrıca Hakemler Kurulu'na da bunu ilettik. Yani biz kimseden bir urufe istemediğimizi, sadece Malatya Spor'umuzun hakkının tescil edilmesi ve haksızlığa uğratılmaması noktasında gerekli açıklamalarda bulunduk. Yani dünkü maçta da Malatya Spor hakikaten önemli bir maçı galibiyetle bitirdi. Temennimiz ve dileğimiz odur ki önümüzdeki Beşiktaş maçında da bu galibiyet sürecini devam ettirir. Daha sonraki sürece de daha rahat bir ortamda girer diye düşünüyorum.